Yanıldığını düşündü Engin.
Sen?
Başımda büyük bir bela var diyorum. Metin. Dua et de geçmiş günleri hatırlamasın. Yoksa sen bugünlerini mumla ararsın, mumla.
Bir patlamaya hazır bir bomba gibi dolaşıyor ortalıkta. Ucu bana dokunacak diye ödüm kopuyor. Görmüş gibi çekip gittiler. Konağın en olaylı günleri bana denk geldi. Her
Ben bugün tesadüfen bir şeye şahit oldum Cihan. Bir ara annemi gördüm.
Nihayet, Cihan her şeyi Hançer'e anlattı ve Hançer'in içindeki ateş sönmüş oldu. Buna sevinenler bir beğeni yaparak düşüncenizi yazabilirsiniz. Cihan, akıllıca davrandı. Metin'i köşeye sıkıştırmak için yavaş yavaş tüm delillere ulaşacaktır. Cihan, sessiz bir şekilde Metin ve Sıla olayını çözmeye çalışacak. Cihan anca Metin ile bu şekilde başa çıkabilirdi. Hançer de Cihan'a destek olmalı diyorsanız bir kalp bırakabilirsiniz. Diğer taraftan Engin de yavaş yavaş Cihan'a kimin zarar vermek istediğini araştırmaya devam edecek. Bir yerde aklında şüpheler oluşmaya başlamış, bu nedenle bu işin peşini bırakmayacaktır. Metin, her taraftan köşeye sıkışacak, bir yandan Sefer, bir yanda Sıla, bu işin içinde kolay kolay sıyrılamayacaktır. Dizi analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın.